Çaykur Rize'nin frikikten attığı gol öncesi Fred'e çalınan el pozisyonu sence doğru karar mı?
Değildi ya. Bu değildi. Bu pozisyonu ben kendim de gördüm ayrıyeten. Bu pozisyon el değildi yani.
Ben hakem olsaydım vermezdim.
Do- yanlış karar diyorsun.
Bence.
Yani şu an video video olarak göremiyorum ama ben o pozisyona el yok diye gördüm. Çünkü vücuda birleşik duruyordu. O pozisyonda bence el yok.
Bir diğer pozisyonumda Genç, Galatasaray Gençler Birliği maçından Barış Alper'in bu pozisyonu sence penaltı mı?
Bence penaltı verilebilir çünkü net bir bileğe basma var burada yani.
Net penaltı abi.
Neden?
Direkt ayağa müdahale var.
Ayağa basmış gibi ama sanki doğal konumunda ikisi de. İkisi de mücadele ediyor gibi. Ben olsam penaltı vermezdim.
Bir diğer pozisyonum Beşiktaş maçından Samsunspor'la. E, hakem V A R monitörüne gitti ama yine de kararını değiştirmedi ve penaltı vermedi. Sence doğru karar verdi mi?
Şimdi burada fotoğraftan bakıyoruz ama top ele çarpmadan önce bacağını açıyor sadece, değil mi?
Evet. Bacaktan ele geliyor.
Bacaktan ele geliyorsa bence bu pozisyon penaltı değildir.
Değil ya.
Hakem hakem doğru yaptı yani.
Vücuttan sekiyor. Evet.
Sen bir tek Barış Alper Yılmaz'ın ve Fred'in kararını yanlış buluyorsun.
Evet.
Ayak biraz dengesiz kalkmış gibi sanki ama bence penaltı.
Ele geliyor. Sen penaltı olduğunu düşünüyorsun.
Aynen.